Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben turdaydım. Şimdi başlatmak için tur bitmek üzere zaten. Evet. Zaten tur bitmek üzere. Şimdi başlatayım dedim. Birazcık oynadım. Canım sıkıldı. Hop hop bam. Zaten hiçbir şey yap zaten hiçbir şey yapamadım. Evet. En çok sunucuya girdim valla. Buradan bir tane bazuka göndereyim. Ben çık çık bam. Dokuzuncu olmuşum. En azından onuncu değil. En azından bari de güzel. Umarım benim haritam açılır. Evet. Bu harita ne? Bir haritama benzemiyor. İleri düt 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 düt. Şuraya bir. Oho. Hemen oradan nereden vurursun? Random atıyordu adam. Of of. Hay. Sen miydin lan? Vay seni hain. Ulan be burada birisi olurdu ya. Of of. O gitmiş. Di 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 di. Random ateş edeceğim. Niye basa tutunca direkt olmuyor? Allah Allah. Pompalı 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 pompalı. Brrr. Oho, bozuk atmış adam kafama. Bazukanı da. Of. Vurdum vurdum vurdum. Çık çık. Piu. Bu çok eğlenceli ya. Çık çık çık. Piu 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 piu. Aa, bir de aldık. I K şeyini aldık. Bunun tadına bakın. Random attım bir yere. Evet. Bundan sonraki videoya Minecraft videosu olur. Yine. İşte hayatta kalma. Oyunun müziği vardır da ben açmıyorum. Çünkü videoda sesim çıkmaz. Benim güzel sesim. He, tek silah dönüşmüş. Nera? Tırrrr silah.
Oo. Abi ki minigun adamı ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Abi neden sürekli gidip duruyor. Bakın yerine. Can can can. Niye hareket edemiyor duruyor? Aa vurdum birisine. Oy bir tane daha vurdum. Bunun tadına bakın. Başka bir minigun birisini aldım. Evet adam ne olduğunu şaşırdı. Ne oldu lan bana? Hareket edemiyorum. Adam bana bu silah mı sıktı acaba? Hareket edemiyordum çünkü. Oyunda da bu silah var mı ki? Sen de bu silah varsa bende ateş var arkadaş. Ateş. Ateşle oynama. Ateşle oynama. Ay yaktık. Ateşle oynama. Oh. Lan bu ne, tahta kaşık mı verdin bana vere vere? Tahta kaşığı ben ne yapayım? He güzelmiş. Dit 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 dit. Buranın kılıcı budur kardeş. Oha. Ben onu nasıl aldım buradan acaba? Hop ben buradan bir uzaya uçayım bir. Piu ge. Piu. Bam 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 bam. Oo. Bu beni ikinci kez öldürüyor kardeşim. Hop. Taret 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 kıracağım. Taret kıracağım. Taret kıracağım. Bam bam. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar oyun güzel. Zaten başlıklarda oyun ismi yazıyor. Otomatikman koyuyor oyunun oyun baş oyun ismini. Steam'de ücretsiz bu oyun arkadaşlar. Steam'den oynayabilirsiniz. Wii.
Pıtı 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 pıtı. Maymun gücü. O kadar kaç kişiyiz kardeş? Gel gel gel. Senin kafaya taktım gel. Gel gel gel, kaçamazsın kaçamazsın. Kaçamazsın da kaçam. Hadi adam herhalde canı çok az. Adamın herhalde canı çok az. Benden böyle kaçıyor. Ya adamı kaybettim ya. He, budur herhalde. Vurdum birazcık bir tane. Oo! Samgorot. Samgorot. Ulan tahta kaşık gitti ya. Tahta kaşık ne ya kardeşim? Uy, bak silahlarım geri gelmiş. Ya of of. iki x iki x iki x. A F K A F K A F K. A F K birisi yok mu A F K? Enayi. Birisi yok mu? Tam ben güzel işte birisini öldürecekken Ada olsun. Adaya oyumu verdim. Ada. Enes'in isme benziyor. Niye herkes bu haritada oynuyor Allah aşkına? Bu haritanın neyi özel Allah aşkına? Bunu tadına bak. He doğru doğru, önce bu Nara. Dördüncü oldum. Bak çoğu kişi vuramamış birbirine. Bu turun süresi niye bu kadar kısaydı? Allah Allah. Yine aynı tur. İki sürüyor altı dakika. He. Allah Allah, ben bir şey anlamadım. Niye gibi? Niye bu silah? Adamda ateş silahı var. Şans. Bak bak bak. Kalkan çıksın, kalkanı çıksaydı. Aa, dondurma silahı. Kesin ben donuyorum çünkü. Hoppa hop. Ya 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 ya. Suya kaç.
Ya tamam ben sıkacağım sana silah. Niye değiştiriyorsun? Niye durduk yere bırakıyorsun silah? Yine bıraktı. Dolduruyor herhalde mermiyi. Minigun minigun. Minigunlar. Ne ne. Minigun'la öldürdüm. Minigun'ı. Ben minigun'la öldürmüş kardeşimin kardeş. Sen beni daha demin daha mı değil mi öldürdün lan? Oho. He, burası saat değiştirebiliyoruz. Geri. Ya ben minigun'ın geçebilsem ya. Evet. Çık çık beyo, çık çık beyo. Evet arkadaşlar. Sen burada ne yapıyorsun? Ya başka silaha geçtim. İyi, başkasına. Diyeyim. Aa, bizim silahlar geri gelmiş. Uy, random attım, birisini alırız. Abi o. Dol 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 dol. Ya eğimimi ya. Boncuk atma, boncuk atma. Oy, birisini daha akladım. Birisini daha akladım. İyi. Bugün bu tur daha birazcık iyi oynadık. Ya şunu tuttursaydım iyiydi de neyse. Keskin nişancılık yapıyor adam. Ben ne yapabilirim? Pıs. Pıs. Yok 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 yok. Uy uy. Uy uy uy. Ya do do do. Minigun minigun minigun. Tabii ki. Balkincut. Balkincut. Balkincut.
Hoppa hop. Oyun güncelleme gelse sevilir valla. Adamda bazuka mermisi var. Tamam, doldu doldu doldu. Çık çık piyo. Tam ben minigun'la bir şey atacaktım ya, Allah Allah. Ben bu bekle. Tamam. Gel gelelim şimdi. Bunun tadına bakın. Aa, ormanları yakacağım. Ha, birisini daha yakıyordum en son. Oh, yan yan. Ben mesela bu yine videolarını izleyeyim ben birazcık da olsa. U. Tamam bu. Az önceki silah mı neyse. Tamam tamam. Yılanlı alalım. Yılanlı en iyisi kardeşim. Ben random bozuk attım bir yere. Ne oluyor? Hadi. Yes, birisini daha kızım iyi gördüğümüz. Ya bazuka. Beşinci olduk. Neyse mini'ye geçelim. Mini'de bir şeyler var mı yok mu? Ya her zaman karakterim sıfırlanıyor ya. Hemen de geri gel hemen de. Bakayım bir birazcık bunlara. Ha, günlük hediye.
Ee. Bakayım özel sonucu nasıl olur? Oluş, oluşturursam ne oluyor? Neyse. Bir teşekkür ederim ve bye bye.